Tahiyyatül mescid namazı. Camiye giren, bilhassa şafi olan kardeşlerim, iyi dinlesinler. Camiye giren kimsenin iki rekat namaz kılması sünnettir. Mescit namazı, tahiyyatül mescid namazı. Tahiyyatül mescid denilir. Bu caminin sahibi olan Hazreti Allah'a hürmet için kılınır. Camiye girilince oturmadan kılınması daha faziletlidir. Camiye girince oturmadan kırılma, kılınması daha faziletlidir. Oturduktan sonra ola ki unuttun, oturdun. Veya hoca vaaz ediyordu, şu vaazı kaçırmayayım dedin, oturdun ve dinlerken aklına geldi. Bir boşlukta iki rekat tahiyyatül mescid kılarsın. Hiçbir mahsuru yoktur. Sevabı çoktur. Oturduktan sonra da kılınabilir yani. Namaz kılınması mekruh olan vakitte, mesela öğlen namazına geldiniz, öğlen ezanına elli dakika, kırk beş dakika kala mekruh vakit başlar, öğlen ezanında biter. Ezandan on beş dakika önce geldin, tahiyyatül mescid namazı kılmak doğru olmaz. Çünkü namaz kılınması mekruh olan bir zamanda camiye girilirse tahiyyatül mescid kılınmaz. Camiye farz namazı kılmak için giden kimsenin, şimdi cuma namazına farzı kılmaya geldiniz. Öğlen namazına farzı kılmaya geldiniz. İkindi namazına farzı kılmaya geldiniz. Böyle bir durumda o kılacağı namaz tahiyyetül mescid yerine geçer. Bir günde camiye birkaç kere giren kimsenin bir defa tahiyyetül mescid kılması yeterlidir. Kişi dilerse bu namazı ilk girişinde, mesela sabah namazında veya öğlen namazında kılabilir. İsterse son girişinde kılabilir. Mahsuru yoktur. İkisi de olur. Mescid-i Haram'a tavaf etmek için giren kimse tahiyyetül mescid kılmaz. Çünkü oranın tahiyyesi tavaf etmektir. Tavaftır.
Tavaf etmek niyetiyle eğer girmezse o zaman tahiyyetül mescid namazı kılabilir. Tahiyye namazı kılabilir. Evet, Şafiiler kılarlar muhakkak. Hanefilerde hüküm, biz namaza geldiğimizde kıldığımız o sünnet, o farz, tahiyyetül mescid namazını da kapatır. Onun yerine de geçer. Ondan dolayı Hanefi olanlar kılmayabilir. Ama camiye girdiniz, caminin boyasına, şekline, şemaline, halısına bakayım diye girdiniz. Namaz için değil, namaz arasında işiniz oldu, girdiniz. İşte o zaman kılmak daha güzeldir. Mesela tarihi eserleri falan geziyorsunuz, ecdadın yapmış olduğu eserleri bir görelim diyorsunuz. Oraya tahiyyatül mescid namazı kılmak güzeldir. Sevaptır, sünnettir.